Babatorik.
Süper Lig'de Elazığspor Ligi yani baktığımızda 13 puanla ve 16. sırada bitirdi ki hoca değişikliğine giden takımlardan bir tanesi yine Elazığspor. Yani oyun olarak çok fazla ümit vermeyen takımlardan birisiydi ama son haftalara doğru işte puanlar geldi. Puanlar tabii ki bu kadar sıkışık bir puan tablosu içerisinde umutları yine ikinci devreye taşıdı. Ama işlerinin ben zor olduğunu düşünüyorum. Hani hem Kayseri ve Kayseri Erciyes gibi takımlara göre mesela alttaki takımlara göre hem üstlerindeki Rize gibi Antalyaspor gibi takımlara göre biraz daha dezavantajlı olduklarını düşünüyorum. Özellikle ikinci yarıda kümede kalma mücadelesinde ki geçen sene Yılmaz Vural'ın etkisi görülmüştü. Ve hani çok da kötü bir yerde değilken işte Yılmaz Vural ayrılığı, ardından bir teknik direktör tercihi, sonra teknik direktörden vazgeçip Okan Buruk'la yola devam etmek. Hani bütün bunlar Elazığspor açısından işlerin çok iyi gitmediğinin zaten göstergesi. Saha içerisinde dönecek olursak da hani iki Serdar, ki Serdar Gürler geçen senenin öne çıkan oyuncusuydu. Bu sene bence fark yaratan oyuncu Serdar Özkan. Benim daha işte Lucescu'lu Beşiktaş döneminde altyapıdan alınmıştı A takıma. O zamandan beri hep takip ettiğimiz, hep böyle beklentilerin içinde olduğumuz oyunculardan bir tanesiydi. Beşiktaş altyapısından yetişen ve bir şeylerin değişeceğini düşündüren oyunculardan. Çünkü Lucescu'nun prensiydi hatta. Çok önem veriyordu ona. Ki Serdar Özkan'ın yetenekleri hep konuşulur. Hani mesela bu Lig TV'deki quiz programını izleyen insanlar birçok insanın en yetenekli futbolcu Serdar Özkan dediğini falan görürler. Ama kendi kariyerini bir an hani neredeyse bitirme noktasına gelmişti bence. Çünkü yaşı 87'li olması lazım. Hani çok fazla artık daha oynayacağı çok şey var önünde. O yüzden onun açısından hani bir geri dönüş hikayesi olması açısından önemli Elazığspor cephesinde. Ve hani bir bakıma da mesela biraz Aydın'a benzetiyorum onu. O da yine eski bir altyapı oyuncusuydu. Hani yani bu sene itibariyle Elazığspor'da özellikle hücum bölümünde sadece goller attıkları kattık yani goller ve hani skora etki doğrudan asist ya da golünün dışında da etkinlik açısından da takımı ayakta tutan isim olma açısından da ki o bence Okan Buruk da onun için bir şans. Hani onu da daha yakından tanıyordur. Biraz daha fazla biliyordur mutlaka Okan Buruk onun yeteneklerini. O yüzden Serdar Özkan'ın ilk yarı itibariyle Elazığspor'daki hani bu kadar kötü giden şeyin içerisinde yeniden hani Süper Lig'e bu şekilde geri dönmüş olması bence onun yani devrenin Elazığspor cephesindeki en önemli artısı.